Selam tatlım, Tarot T V Plus hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyoruz. Sıradaki burcumuz siz sevgili yaylar. Bakalım sevgili yayların aşkla ilgili olasılıkları nedir? Neler yaşamaları mümkün? Neler olabilir aşk hayatlarında, buna bakıyoruz tatlım. Umuyorum ki güzel şeyler çıksın. Ayrılanlar için bir barışma söz konusu mu? Böyle bir olasılık var mı? Hayatında kimse olmayanlara yeni bir aşk var mı? Ya da hali hazırda mevcut ilişkinizde neler yaşayabilirsiniz? Buna bakacağız. Umarım. Aslında birçok burçta ortalama çıktı şimdiye kadar. Hani böyle çok o bir şey yoktu. Sadece ikizlerde çok böyle geri dönüş geri dönüş vardı. Eskiye dönüş. Eğer partneriniz ikizlerse bunu dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi sevgili yay diyor ki e, verimsiz bir şey öğrendin, verimsiz bir bilgi edindin diyor. Olumsuz bir bilgi ve kafan diyor çok karıştı. E, burada sıkıntı yaşadığın gözüküyor. Bir kaosun içine düştün. Burada sanki böyle bir yıkımı başlatmak üzeresin ama e, sana çok net şunu söyleyeyim. Örnek vereceğim tamamen. Diyelim ki partnerle ilgili partnerin seni aldattığına dair böyle bir şey öğrendin. Ya da böyle bir duyum aldın. Ee, ya da bir şey gördün de onu acaba beni aldatıyor muya yordun. Diyor ki hayır, partner diyor çok masum. Ee, partnerle ilgili bir problem diyor yok. Yani yanıldın biraz diyor. Ya yanıldın ya da yanıltıldın. Bununla ilgili bir yıkım yapmış olma olasılığın yüksek. Ee, şayet yapmadıysan bir tekrar bir başlatman, tekrar bir barışman var. Yapmadıysan da yaptıysan da. Hani yapmadın ama arada soğuk sular, e, soğuk rüzgarlar doğru, soğuk sular neyse. <laughs> Soğuk rüzgarlar esiyor. E, eskiye tekrar geri dönüş yapacaksın. Hani bir şekilde bilgi edineceksin. Hani kişinin masum olduğuna dair böyle bir net bilgi edinip tekrar eskiye geri döneceğin. Şayet ayrılık da yaşadıysan tekrar ona bir dönüşün olduğundan bahsediyor kart. Ee, burada partnerle ilgili partnerin masumiyetinden. Şimdi buradaki masumiyet e, şu genelde şu anlamda kullanılır. Yani kişi eğer olumsuz bir şey yaptıysa ve burada bir masumiyeti varsa e, bu ya kişinin işte hastalıktır. Hani beynen bir hastalığını işaret eder. Hani bilgisi dışında yapılan, yani kendi e, kararlarıyla değil de işte hastalıkla alakalı vermiş olduğu herhangi bir kararıdır bu. Masumiyet yanlıştır ama kişi masumdur. Yani birini öldürürsün ama masumsun. Neden? Çünkü kendi iraden dışında gelişen bir durumdur o.
Bu onu temsil eder e, ve aynı zamanda da e, gerçekten böyle hakikaten e, yanlış anlaşılma, kişinin aslında hiçbir e, o taraklarda bez yoktur, seni aldatmamıştır ama bir şekilde böyle sana o gelmiştir ve ona inanmışsın, ona yönelik davranmışsındır. Burada kişinin gerçekten böyle çok saf, çok temiz, çok böyle çocuklar kadar masum olduğu söyleniyor kartta. Evet. Ee, bir diğer yaylar için de şunu söylüyor. Bunlar muhtemelen, ay bunlar boşanma arifesindeler. Bir geçişi ya yapmışlar ya yapmak üzereler ama e, daha çok böyle şey, kendilerince muhakeme oluşturuyorlar. Yani sanki böyle yapmamışlar da ya da hani boşanırsın ama boşandıktan sonra o süreci bir değerlendirirsin ya, bir muhakeme oluşturursun kendi kafanda. Ee, burada öyle bir durum söz konusu. Şayet geçiş yapılmadıysa, sadece yapılma arifesindeyse de ve yine böyle bir muhakeme söz konusu ama bunlar bir bilgi edinecekler. Böyle bir hacı hoca işiyle alakalı. E, sanki bir kadın bunlara boşansınlar diye bir hacı hoca işi yapmış ve bunlar ya boşanmış ya da şu an boşanmak üzereler. Bunun bilgisini edinecekler. Yani hacı hoca işiyle alakalı bir durum olduğunu, ilişkilerine, evliliklerine bu şekilde bir e, müdahale olduğunu öğrenecekler. Ve bunların ilişkileri ondan sonra yani büyük olasılıkla e, hani karşılığında yapılacak herhangi bir şeyle düzelecek. Çünkü ilişki, evlilik gayet verimli gözüküyor. Verimli olacak yani. Hani örnek veriyorum, boşandılarsa da barışacaklar. Tekrar bir evlilik söz konusu olabilir. E, boşanmadıysalar dahi o boşanma işi olmayacak. Ama bunun önlemini aldıklarında olmayacak bu. Bak onu da söyleyeyim. Yani durduk yere ol- olacak bir şey değil. Evet, bir kısım yaylar içinde şunu söylüyor. Bunlar gerçekten çok aşık birbirlerine ama durum, süreç o kadar böyle e, aşk hayatlarıyla ilgili bir konu var. Karar vermeleri gereken o süreç çok yavaş ilerliyor. Gerçekten çok yavaş ilerliyor. E, çünkü burada yayın partneri ya da yay, ikisinden biri bir karşı tarafa böyle bir yalan söylemiş ve bir hata yapılmış burada. E, bu kararı vermekte zorlanmalarındaki temel sebep aslında o yalan. E, örnek vereceğim şimdi, evlilikle ilgili mesela bir düşüncesi varsa yayın ya da yayın partnerinin, hani bu adam ya da bu kadın bana yalan söyledi. Hani bana bugün bunu yapan yarın ne yapar falan gibi böyle bir düşünceyle yavaşlatılıyor. Ee, ya da işte örnek veriyorum, bugün anasını babasını ağzına bakan yarın daha kötüsünü yapar. Hep böyle ön muhakeme yaptığından kaynaklı aslında bu durumun yavaşlığı. Çünkü belirsiz, evet seviyorum, aşığım ama bir yerde de mantık devreye giriyor ya, burada yaylarda biraz mantık devreye girmiş. Affedip affetmeme konusunda Biraz böyle boşluktalar. Evet diyor, istiyorum ama e, hala diyor tam anlamıyla bir karar verebilmiş değilim. Bakalım. Evet. Burada e, yayların e, olgun erkeklerine sesleniyor. Çünkü kadınla barışmaları söz konusu olarak çıktı son hamlede. O yüzden yayların olgun erkekleri yaşayacaklar bunu. Evet. Bakalım sevgili yaylar için aşkla ilgili olasılık nedir? Neler yaşayabilirler? Neler olabilir aşk hayatlarıyla ilgili? Daha çok böyle şey, e, bitmekle bitmemek arasında kalan yaylardan bahsediyor. Yani çok muallaklı, hani kesin bitişleri olmayan ama böyle her anda bitebilecek ilişkileri baz alıyor kartlar. Kimi direkten dönse de kiminde de bir dönmeme durumu söz konusu. Şimdi bir kısım yaylar için şunu söylüyor. Ee, şimdi bunların arasında yol olarak bir mesafe olabilir yahut e, şöyle bir mikrofonumun şeyi kesilmiş galiba, bir saniye. Evet, bağlantım inşallah geldi. Evet, bağlandı. Kusura bakmayın. Şimdi yaylarda dediğim gibi bunların muhtemelen böyle yol olarak arasında bir mesafe olabilir. Bu yoldan kaynaklı bir e, kopuk, kopuş var aralarında gözüküyor. Yol aslında verimli bir yol. E, fakat bunların bir şekilde o yol arasına girmiş. Yani örnek vereyim mi? Mesela yay, içi, yay kalktı bir yere gitti, bir ilişkisi varken iş için örnek veriyorum şehir dışına, ülke dışına bir yere gitti. Evet, bu yay için verimli ama olmadığı için, bilinmezlikleri olduğu için o yüzden biraz böyle sıkıntı yaşanmış. Bir şekilde böyle bir şeyler e, geriye bırakılmış. Hani yay gittikten sonra sanki böyle ilişkisi de bitmiş gibi. E, bir barış istense dahi barış boşlukta olarak gözüküyor. E, fakat seksle ilgili istekleri ciddi anlamda yüksek. Bir geçiş yapacaklar mı? Evet, yapacaklar ama çok gelgitli, çok böyle e, sanki şey gibi böyle hani özlemden kaynaklı, bu seks arzusundan kaynaklı bir geçiş. Hani akabinde o özlem bittiği zaman tekrar eski haline geri döneceklermiş gibi bir durum söz konusu burada.
Evet. Bir kısım yaylar içinde şunu söylüyor. Şimdi bunlar beraberliklerinde bir hata yapmışlar. Ee, ve bir şeyler, bir şey söylememekle hata yapılmış burada tamamen. Yani e, ya yay bir şey saklamış ya da yayın partneri bir şey saklamış. Demiş ki henüz demiş zamanı değil. Zamanı geldiği zaman ben işte bunu ona söyleyeceğim. Ama şu an için bu benim sırrım, bu benim gizemim. Ee, ben bunu hani kimseyle paylaşmak istemiyorum. Buna partnerim de dahil demiş. Ee, sonra bir değişim yaşanmış belirsizliklerden dolayı. Ee, belirsizlik ve öngöremedikleri şeylerden dolayı bir söz duymak istemişler ama o sözde de e, sözü yargılamışlar. Yani ya da bir söz duymuşlar. E, duydukları söz bu belki de şey yayın ya da yayın partnerinin bu benim gizim gizemim dediği şeyi belki de söyledi. Ve bununla alakalı e, yay ya da partner işte hangisi hangisine söylediyse bu gizlediği şeyi, bu sözle alakalı bir yargılamanın olacağından bahsediliyor. Ama ilk etapta böyle ne kadar e, hani hoş görüyor gibi gözükse de sonrasında kesin kopuşun olacağından bahsediyor. Yani kesinlikle bir yıkımdan bahsediyor kart. Ee, öyle ya da böyle. Hani sanki saklasaymış daha iyiymiş gibi. Anladınız mı? Yani örnek vereyim mi? Mesela evlidir, söylememiştir, söylememiştir. İlişki belli bir yere geldiğinde artık e, belli bir aşamaya geldiğinde hani bak ben evliyim ya da ben evlen, evlendim boşandım değil de hani ben evliyim demiştir ve orada kopuş yaşanmıştır. O tarz bir durum yani. Evet, burada da son olarak şunu söylüyor. Diyor ki hayatım diyor çok sevgiyle çok şefkatle diyor yaklaştığın bu iş yeri aşkı. E, fakat diyor bununla ilgili sürpriz bir şey öğreneceksin diyor. Hiç beklemediğin verimsiz bir şey öğreneceksin. Öğrenmen diyor senin için şanslı ama artık diyor sabit bir karar vermen lazım bu adamla ilgili. Bu çünkü kadın kadınlardan bahsediyor burada. Yayların kadınları çok böyle özverili, çok şefkatli davranmışlar partnere. Fakat iş yeriyle alakalı ya kendileri iş yeri aşkı bunların ya da partnerin iş yerinde biriyle bir ve herhangi bir şeyini öğrenecekler. E, kartın verdiği sadece şu anlamda okey. Hani bunun ya için şanslı olduğunu e, çünkü öğrendiğini, öğrendiği için şanslı görüyor kart. Ve artık bir şeyleri sabitlemesi gerektiğini, bu adamla alakalı bir karar verip artık bir şeyleri sabitlemesi gerektiğini söylüyor. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi.